Merhaba, bu yıl TÜBİTAK 4006 proje çalışmaları kapsamında ben ve arkadaşlarım kompost gübre üretimi ile ilgili bir çalışma gerçekleştirdik. Çalışmamızda kompost gübre nasıl üretilir ve ürettiğimiz kompost gübre hangi mineraller bakımından zengindir sorularına cevap aradık.
Kompost gübre yapımında projemizde kalsiyum ve magnezyum bakımından zengin olan iki mineralimizi tercih ettik.
Bunun için muz ve yumurta kabuğu gıda atıklarından yararlandık. Muz kabuğunu potasyum, yumurta kabuğunu ise kalsiyum bakımından zengin kompost için kullandık.
Biriktirdiğimiz yumurta ve muz kabuklarını diğer bileşenlerle destekleyerek hazırlayıp katmanlar halinde kullandık. Ve fermentasyonun gerçekleşebilmesi için belirli bir süre beklettik. Karbon desteği için kurumuş yaprak dalları kullandık. Fermentasyon için ise orman toprağını kullandık. Ayrıca ürettiğimiz kompost gübrenin kalsiyum ve potasyum bakımından miktarını hesaplayarak veriler elde ettik. Elde ettiğimiz verileri 22-23 Mayıs tarihinde olacak olan TÜBİTAK 4006 Bilim Fuarı'nda sizlerle paylaşacağız. Fuarda görüşmek dileğiyle.